Ashab-ı kiram açlık çektiler. Muhasara altında kaldılar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem öldü, yalnız kaldık diye korku yaşadılar. Fiilen bir gün öldü, onu gördüler. Hanımları onlardan boşanmak istedi, onlar hanımlarını boşamak istedi. Bu hayatın bütün çilesini yaşadılar. Hiçbir sahabi intihar etmeyi düşünmedi. Hiçbir sahabi bu hayatın bir anlamı yok demedi. Osman şehit edildi, Ali'nin etrafında toplandılar. Halbuki o gün kırk gün kırk gece matem tutmaları gerekirdi bizim kültürümüze göre. Peygamber aleyhisselamın damadı hunharca şehit edilmiş. Hüseyin radıyallahu anh'ın şehadetini de görenleri oldu. Peygamberin torunu öldü, bu dünyada ben yokum artık demediler. Peygamber aleyhisselamın torununu gözyaşlarıyla kaybettiler. Hayatlarının kalan bölümünü peygambere feda etmeye devam ettiler. Hayata olumlu baktılar hep.